Değerli izleyenler, şimdi araba sevdasında bir de ikinci el pazarı konuşacağız. Araç fiyatlarından söz edeceğiz. Özellikle cumartesi günü kısıtlamanın kalkması, bahar aylarının gelmesiyle birlikte ikinci el araç tarafında da bir hareketlilik var. Biraz da fiyatlarda artış söz konusu olabilir. Fiyatlara bu durum yansıdı mı? Bahar aylarında ikinci el araç pazarında nasıl bir görünüm olur? İşte sorumuzun cevabı da konuğumuzda. Arabam.com Pazarlama Direktörü Doktor Naim Çetintürk de bize eşlik ediyor. Naim Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Şafak Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. İkinci el araç pazarındaki son tabloyu merak ediyoruz. Bahar ayları nasıl yansıdı ya da yansıyacak mı fiyatlara artış olarak hareketlilik olduğunu biliyoruz ama tabii piyasaya ne kadar yansıdı o noktada emin değiliz. Sizden detayları bekliyoruz.
Evet, bahar ayları ile birlikte kısıtlamaların yavaş yavaş gevşemesiyle birlikte bir hareketlilik evet var. Ama tabii ki buna tek bu parametre üzerinden bakmak çok bütün resmi görmek anlamında doğru olmayabilir. Öncelikle ifade etmek istediğim şu: 0 kilometre fiyatları ikinci el otomobil fiyatlarının da önemli noktada belirleyicisi. Bir defa bunu ifade etmek lazım. Çünkü ikinci el araç sahipleri araçlarını satın aldıkları fiyat seviyesinden değil, araçlarının o anki sıfır fiyatı üzerinden genellikle değerleme yapıyor. Dolayısıyla 0 kilometre araçların fiyatlarında bir değişim söz konusu oldu mu bu farklı diğer parametreler dışında ikinci ele de sirayet ediyor. Şimdi bu perspektiften baktığımız zaman özellikle geçtiğimiz yıl neredeyse hemen hemen her ay fiyatların arttığını, ancak bununla birlikte talebin de arttığını görmüştük. Özellikle pandemi süreci bu talebi hatırlayacaksınız tetiklemişti. Hem bireylerin mümkün olabildiğince toplu taşıma kullanımından kaçınmaya gayret etmesi, ikinci elde olsa bir araç satın almak istemesi ama bununla birlikte gerek Türkiye'de üretilen araçların gerekse yurt dışından ithal edilen araçların sayısındaki düşüş, tedarik problemi, var olan yüksek talebe arzın cevap verememesi ve bundan kaynaklı olarak fiyatların artmasıyla birlikte bize düzenli bir artış sonucunu getirmişti. Sonrasında geçtiğimiz yılın Kasım ayında özellikle Türk lirasında çok ciddi değer kazanımı söz konusu oldu. Yaklaşık 3-4 aylık sürede biz Türk lirasının değer kazanması ile birlikte başta 0 kilometre otomobiller olmak üzere fiyatlarda geri çekilmeleri gördük. Ama normal piyasa koşullarının aksine, çünkü bir yerde fiyatların yükseldiği zaman satışların düşmesini ya da daha az talebin olmasını, fiyatların düştüğü noktada talebin artmasını beklersiniz. İkinci el otomobil piyasasında biz bunun tam tersini yaşadık. Bununla birlikte 0 kilometre fiyatlarının da şöyle bir etkisi oldu. 0 kilometre araçların fiyatları düşmeye başladı. Türk lirası değer kazandığı için, döviz düştüğü için. Ama ikinci el tarafında daha evvel yüksek fiyattan araç satın almış gerek kullanıcılar gerekse küçük ve orta boy işletme dediğimiz galeriler bu araçları almış oldukları yüksek fiyatın altına çok da satmaya gönüllü değillerdi.
Bununla birlikte alıcılar da acaba fiyatlar daha da düşer mi? Biraz daha bekleyelim mi? Kısıtlamalar henüz gevşememişken. Zaten şu an için pandemi sürecindeyiz. İşte hafta sonu gezemiyoruz, dışarı çıkamıyoruz. Biraz daha bekleyebiliriz düşüncesiyle tam bir durgunluk dönemi yaşadık. Hatta bu durgunluk dönemi öyle ki işte Ocak ayında örneğin geçtiğimiz yılla mukayese ettiğimizde yüzde neredeyse 51, Şubat ayında %49.8'lik bir önceki yılla mukayese ettiğimizde ikinci elde satışlarda düşüş gördük. 2020 yılının Temmuz'uyla mukayese ettiğimizde neredeyse %65, yani pazardaki 3'te 2'lik bir daralmadan bahsetmek mümkün. Şu an için yavaş yavaş sizin de ifade ettiğiniz gibi bize çünkü sürekli soruluyordu piyasa ne zaman düzelir, işte ne zaman biraz daha biz normalleşmeyi görürüz. Bunda mutlaka pandeminin seyri ve kısıtlamaların yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlaması ya da en azından kontrollü bir şekilde bizim dışarı çıkabiliyor olmamız etkili olacaktır. Bunu da Mart-Nisan ayları gibi görebiliriz diye ifade etmiştik. Nitekim şu an orada ufak bir hareketlilik var ama bununla birlikte yine az önce 0 kilometre ve ikinci el ikileminde ifade ettiğim gibi döviz tarafında da son birkaç gündür yaşadığımız bir hareketlilik var. Bu hareketlilikte acaba fiyatlar yeniden artma eğilimine geçer mi düşüncesinin oluşmasına sebep olabilir. Birazcık bu hareketliliğin ondan da kaynaklandığını düşünüyoruz. Şu an için fiyatlarda öyle çok dramatik artışlardan bahsetmek mümkün değil ama genel hatlarıyla buradaki değişimin, buradaki hareketliliğin bu iki faktöre bağlı olduğunu ifade etmek mümkün.
Peki, pazarın nabzını tutmaya devam edeceğiz. Naim Çetintürk, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. İyi bir gün diliyoruz biz de sizlere.